Ben sana bir şey söylüyorum. Kadıköy'de birileri, ya sana şifreli konuşuyorum, sana uyanık adam anlasana ya. Kadıköy'de birileri. Yani Florya'da birileri demiyorum Ertem. Kadıköy'de birileri diyorum. Kadıköy'de birileri
Son için uğraşıyor.
Son'la uğraşıyor.
Vay vay vay.
Şimdi Londra'dan da sevgili Cüneyt Çilingiroğlu aradı. Çocuklarıyla beraber oturuyor. Burada Londra'da gazeteler dedi. Son Fenerbahçe'ye gidiyor diyor, yazıyor dedi.
Çok selamlar.
Şu an sen de reklamda yanımdaydın. Cüneyt Çilingiroğlu aradı şimdi çocuklarla beraber. Dedi ki böyle böyle. Son uğraşıyor. Olur mu olmaz mı bilmem Ertem. Ama Fenerbahçe sonu almak için de uğraşıyor diyebilirim.
Kadıköy'de müthiş son. Yoksa Heung-min Son mu? Fenerbahçe son transferini Son'la yapacak mı? Müthiş bir oyuncu, müthiş bir oyuncu, bize level atlatacak bir oyuncu. Gelirse gerçekten puzzle tamamlanır. Çağ atlarız. Bak çağ atlarız diyorum. Tottenham'ın en iyi oyuncusu diyebiliriz. Müthiş bir oyuncu, müthiş bir kanat oyuncusu. Fenerbahçe'nin tam istediği ilaç olacak bir oyuncu. Böyle bir şey olamaz. Hani gözlerinizin pasını resmen siler diyorum. Ama alması da bir o kadar da zor. Tottenham'ı bırakacağını düşünmüyorum ama bir parantez bırakıyorum. Fenerbahçe zorlarsa belki alabilir. Elinden geleni yaparsa Heung-min Son'u son transfer olarak görüyorum. Sol bek almasınlar gerekirse ama Heung-min Son'u elinde fırsatın varsa sonuna kadar kullanın. Son kuruşunuzu son yere atın. İnanın Şampiyonlar Ligi'nde bile iddialı bir konuma geçebiliriz. Seneye diyorum şampiyon olup da inşallah şampiyon olursak. Allah nasip ederse şampiyon olursak ben inanıyorum şampiyon olacağımıza. Bu transfer bizim için müthiş olur. Yıllardır Son'a karşı bir ilgimiz var. İnşallah bu son bulur. Benim temennim böyle. Bu transferin son bulmasını istiyorum. Başka transfer istemiyorum. Fenerbahçe son gelirse Fenerbahçe level atlatır. İnanın izleyin çıplak gözle. Çok iyi oyuncu olduğunu anlayacaksınız. Düşünsene, İngiltere'de uçan bir adam Fenerbahçe'de uçmaz mı? Kanatta pır pır koşmaz mı? Maxim'in de gideceğini düşünürsek Fenerbahçe'ye çok iyi bir transfer, ilaç gibi bir transfer olabilir diye düşünüyorum. Maxim çünkü gitmek çok istiyor. Napoli'nin ısrarcı bir isteği, isteği var. Yarın son buluyor bu. Bakalım bu transferler gerçekleşecek mi? Gerçekleşirse Fenerbahçe için efsane bir şey olur. Yıllar önce bir kadro kurmuştuk. Bilmem hatırlıyor musunuz? Bu şike döneminde müthiş bir kadroydu. Bunu tamamlarsak, son noktaya koyarsak müthiş olacak. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Esenle kalın. Selametle kalın. O zaman bizi devirmişlerdi. Bu zaman deviremeyecekler. Koşuyoruz ve gidiyoruz. Gel ufaklık.
Baba.
Bu da benim çiçeğim.
Baba. Baba. Bu benim.
Selametle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.
Anne.
Esenle kalın.